Detkis ve Metropol'ü böyle bir belgesele imza attıkları için tebrik ediyorum. Geriye bırakılacak güzel bir eser e, yapmışlar. Her ne kadar e, bugün iletişim, teknoloji sayesinde e, bilgiye ulaşım, e, öğrenim çok kolay olsa da geçmişteki tecrübeler muhakkak e, bizlere çok şey öğretiyor ve öğretecektir de insanlara. Buradaki e, duayen arkadaşlarım, dostlarım her biri e, birçok zorlukları, güçlükleri e, aşarak e, buraya geldiler. Buraya gelirken elbette e, bir tecrübe e, edinmiş oluyorlar. Bunlardan e, geriye kalanlara bırakıp yararlanmasını sağlamak çok güzel bir şey. Detkis ve e, Metropol bunu başarmışlar. Tekrar teşekkür ediyorum.